Hadi başlıyorum. Haydi bakalım. Bu olayı harbi merak ediyorum. Herkes odaklansın. Bu olaya odaklanmak lazım. Hatta şöyle kameramız.
TTO Discord'daki oylamada 1100 oy aldıktan sonra chatte birisi aynen şöyle yazdı. Dostum, TTO denen şerefsizin videosunu gerçekten çekmeyeceksin değil mi? Chat'teki insanlar gerekli cevabı verse de neden böyle yazdığını merak ettim ve kendisini odaya çağırdım. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Niye kanka TTO'yu çekmeyeyim, ben anlamadım seni.
Abi TTO denen şerefsiz zamanında videosunda Allah küfretti. KURA'NA söven adamın videosunu yapan kanaldan ben abonelikten çıkarım abi.
Peki
Tamam, bu olay herkes böyle diyordu bir ara. Çünkü herkes bir ara öyle bir muhabbet döndü. Allah, kitaba, Kur'an'a her şeyi küfür etmiş diyordu. Olayın gerçekleri şimdi öğrenecekmişiz.
gerçekte Kur'an'a küfretmediyse, tüm bunlar o dönemin en büyük YouTuber'larından birisi olan Ender'e yapılan planlı bir saldırıysa?
Kur'an-ı Kerim'e küfür ediyor abi. Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi? Kur'an-ı Kerim ne demek sen biliyor musun?
Türkiye'ye gelme. Bak buradan sana açıkça tehdit ediyorum. Türkiye'ye gelme. Seni bulurum oğlum. Seni bulurum. Bak seni fena yaparım.
Ben dedim, okumam ya. Ondan sonra TTO'ya soruyor. Sana mesela sen okur muydun? TTO da diyor, kodumun TTO'su da diyor ki kimde diyor ama koyayım ben niye okuyayım ki?
Günümüzden tam 6 sene önce ortaya çıkan bu ses kaydından sonra 15 milyondan fazla insan ya bu olayı YouTube üzerinden duydu ya da farklı sosyal medya platformları üzerinden bu olaya
Ben Instagram'da mı bir yerde gördüydüm, hatırlamıyorum nerede gördüğümü de ben duymuştum bunu. Ama hiç hani araştırmamıştım.
maruz kaldılar. Peki ya işin aslı farklıysa? Ses kaydını çok daha dikkatli dinlediğinizde bir şey fark ediyorsunuz.
O bebe büyümüş la.
Ağzından laf almaya çalışan birisi var orada. Ayrıca bu video kaydedildiği tarihten tam bir yıl sonra yayınlandı. Peki bu neden oldu? Sorulması gereken bir sürü soru var burada ve hikayenin tamamını az sonra öğreneceksiniz. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben CharmQuell. CharmQuell. Her şey 22 Ağustos 2013 tarihinde başladı. Ender adında birisi o zaman internette video çekmeye heveslenen her çocuk gibi kendine bir YouTube kanalı açtı. Bu kanalın ismi Türkçe Takıntılı Oyuncular'dı. Yanında bir ortağı daha vardı. Siz bu kişiyi hiç görmediniz, tanımıyorsunuz çünkü sonradan kanalı tek başına devraldı. Devraldıktan sonra ismini Türkçe Takıntılı Oyuncu yaptı. Sonrasında ise 2014 senesinin başında TTO'ya çevirdi. Ender o dönem YouTube'un altın kuralı olan düzenli video atma işini iyi oturtmuştu ve kanalı önündeki 3 sene içerisinde hızla büyümeye başladı. 2014 dönemlerinde 200
Açtım abone modu, bakmayın chat'e.
2015 senesinde 400, 2016 senesinde maksimum 772.655 aboneyi gördü. Bu noktaya gelene kadar piyasada o dönem ne kadar Minecraft YouTuber'ı varsa tanıştı ve arkadaş oldu. En çok video çektiği ve güvendiği kişilerden birisi Ahmet Aga'ydı.
Ahmet Aga da şimdi bodyci falan olmuş o adam değil mi?
Zamanla birlikte büyüdüler ve ikisi de büyük kitlelere sahip oldular. 2016 senesine geldiğimizde ise TTO zirve noktadayken Kur'an'a küfür başlığıyla bir ses kaydı çıktı ortaya. Ve arkadaş saydığı tüm adamlar bir anda düşman belirdiler karşısında. Herkes bu konuyu konuşuyordu ve 15 yaşındaki bir çocuğa, Ender'e tüm Türkiye ağız dolusu küfürler ediyordu. TTO bu süreçten sonra hiçbir zaman toparlanamadı ve en sonunda kanalı kapandı. Ahmet Aga bunalıma girdi ve birazdan duyacağınız tüm eski YouTube camiası yok olup gitti. Kısaca bu olay eski YouTube'un ölümü ve yeni YouTube'un miladıydı. Şimdi arka plan hikayesine hepiniz sahipseniz biraz araştırmaya çıkalım sizinle. Tabii ki öncelikle Google üzerinden TTO ve Ender Taş isimlerini araştırarak başladım konuya. Ender Taş aratmamda pek bir sonuç bulamadım çünkü açılan genel tüm forum konuları Kur'an'a küfür olayından sonra çıkmıştı ortaya. Sonrasında TTO Kur'an'a küfür yazdığımdaysa tam da dediğim gibi bir sürü forum çıktı önüme. Google'ın 6. sayfasına kadar tüm forumları inceledim. Yalnızca birinde olayın tamamının kurgulandığını anlatan birisi vardı. Prosokan 3100 ismindeki bu arkadaş bahsettiğim Minecraft ekibinin TTO'yu kıskandığını ve TTO'ya bir plan yaptıklarını anlatmıştı.
Sen nerede yazıyor ya? Boş boş konuşmayın.
Tamamının kurgulandığını anlatan birisi vardı. Prosokan 3100 ismindeki bu arkadaş bahsettiğim Minecraft ekibinin TTO'yu kıskandığını ve TTO'ya bir plan yaptıklarını anlatmıştı. Aşağı kaydırdığınızda devamı geliyor. Din üzerinden TTO'ya bir komplo kurduklarını ve videoda arkada konuşan kişinin bariz şekilde yönlendirici sorular sorarak Ender'e bir şeyler söyletmeye çalıştığını anlatıyordu. Hatta devamında Turgut Ekim'in de TTO üzerinden prim kasarak bir haftada 1.9 milyon izlenme aldığını söylemişti. Bu dedikleri şu an az çok mantıklı gelmiştir size de.
Prosokan.
Ama tabii ki bu kadar yetmez. Şimdi yayınlanan tüm videoların orijinallerini bulmak kaldı geriye. Ancak bir problem var. Bu videoların tamamı internetten toz olmuş durumda. Çünkü video sahipleri ya kanallarını satmış ya da TTO'nun kanalı gibi kapatılmış. Turgut Ekim ise geçmişe temiz bir sayfa çekmek adına o dönemdeki tüm videolarını kaldırmış. Yani ikinci el kaynaklar harici geriye dönük bir şey bulmam neredeyse imkansız. Pekala. Geriye dönüp başka ipuçları aramam gerekiyor. Tam bu noktada aklıma bir şey geldi. 2016 dönemlerinde Facebook bayağı aktif bir platformdu ve oradaki YouTube topluluk grupları çok aktif kullanılıyordu. Ender belki kendi gruplarından birinde bir açıklama yapmış olabilirdi. Facebook'a giriş yapıp Ender'i arattığımda Ender Taş adında 2017'de kurulmuş bir hesap görüyoruz. Sanki yeni bir sayfa açmış gibi duruyor burada. Detaylı göz gezdirdiğimde eskiye dair herhangi bir kalıntı bulamadım. Ayrıca herhangi bir TTO forumuyla bağlantısı bulunmuyor. Zaten tam gezindiğim sırada eski hesabının şikayetler dolayısıyla Facebook tarafından kapatıldığını öğrendim. Geriye tek yapılabilecek şey TTO gruplarına sızmaktı ancak var olan tüm gruplar kilitli. Bu durumda onlara ulaşmak imkansız.
Yani tüm bu olay aslında forumlardan çözülecek ve kişilere ulaşmam gerekecek. Forumlara bir son kez bakayım derken şöyle bir fotoğrafa denk geldim. Facebook gruplarında aradığım şey pişip önüme düşmüştü. Ender'in 2018 senesinde TTO YouTube grubunda son bir açıklama yaptığını gördüm. Bu açıklama şöyleydi. Öncelikle hepinize selam arkadaşlar. Yaklaşık 2 yıldır maruz kaldığım bu linçlerden çok yoruldum. Paylaştığım her video sonrası linç yemekten ve küfür edilmekten çok bunaldım. Buraya son kez bir yazı yazmak istiyorum. Bana bunun kimin yaptığını biliyorum. Ahmet Aga videoyu ilk yayınlayan kişiydi. İkinci hesabından paylaşıp bir gün sonra kaldırdı. Bazı söylediklerim çok yanlıştı biliyorum ama ben Kur'an'a küfür etmedim. Ahmet Aga denilen beni arkamdan bıçaklayan bu kişi ses kaydımın başkaları tarafından paylaşılmasını ve her tarafa yayılmasını bekledi. Sonrasında videoyu kaldırdı. Videoda bana sorular soran kişi ise Ahmet Aga'nın yakın editörü Anıl Aga denilen bir çocuk. Çok yakın değiliz ama o an oyun oynuyorduk. Sohbet ilerlemişti. Arkadaş ortamı sohbeti gibiydi. Çok sonradan öğrendim. Ayrıca işin içinde Ruling Game ve Gereksiz Oda da var. Hepsi birleşip bana tuzak kurdular. Ender 2018 senesinde paylaştığı bu yazısında aslında her şeyi anlatmıştı. Tabii bu yazdıkları doğrulanmış şeyler değiller. Karşı tarafın ne söyleyeceğini bilmeden kimseyi yargılamamak lazım. Bu yüzden Instagram üzerinden olayla alakalı herkese yazdım. Emrecan yani Gereksiz Oda bana tam 12 dakika sonra geri dönüş yaptı. Discord üzerinden konuşmayı kabul etti. Geldiği gibi ilk söylediğim şey onun hedef listesinde olduğuydu. Ve Ender'in anlattıklarının doğru olup olmadığını sordum. Sen sırf TTO'yu kıskanıyorsun diye o dönemde böyle bir şeye imza attın mı diye sordum.
Kendi Facebook grubuna atmıştım o zaman. Yani Facebook grubunu ben ele geçirmiştim Türkçe takıntılı oyuncuları. Anladın mı kanka? Yani direkt o grupta.
Senin de işin içinde olduğunu düşünüyor bu yüzden.
Aynen, bu yüzden komployu benim de kurduğumu düşünüyor. Ben tamamen Ender'e böyle linç oldu. Ya ben annem bana diyor senin arkadaşın nasıl Allah'a söver diyor. <laughs> Türkçe takıntılı oyuncular grubunu aldım Facebook'tan. Ondan sonra Ender'i çıkardım Facebook'taki grubundan ekledim diye rol yaptım işte. Ama komploda asla hiçbir bilgim yok. O zamanlar Ender'le Ahmet'in arası çok iyiydi ama birbirini böyle içten kıskanıyorlardı kanka. Böyle abonede falan birbirini geçiyorlardı ve bu kompleyi Ahmet'in kurduğunu eminim. Ender benim adımı vermiş ama ben gerçekten o çağrıda yoktum. Böyle bir çağrı oldu. Böyle bir ses kaydı için Ender'e böyle bilerek sorular sorulduğuna ben de eminim o zamana karşı ama bu komplo kurulurken ben yoktum kesinlikle içinde. Ender'in de bunu söylerken kesin olduğunu kanıtladığını emin olduğuna inanmıyorum. O zamanlar.
Peki haberin var mıydı? Yani yayınlanmadan önce böyle bir videoyu biliyor muydun?
Ha yok, ben direkt yayınlandığı zaman direkt haberim o zaman oldu. Facebook gruplarında.
Emrecan'ın anlattıkları özetle bu şekilde. Emrecan'dan sonra İsmet RG'ye ulaşmaya çalıştım ancak kendisini sosyal medyada bulamadım. Üstüne de pek düşmedim açıkçası çünkü hikaye neredeyse aydınlandı. Ender Ahmet Aga'nın abone olarak hep bir adım önündeydi dedim az önce, hatırlıyorsunuzdur. Ender'in söylediğine göre kayıt 2015'te yapılsa da 2016'nın Eylül ayında yayına sokulmuştu. Bunun bir sebebi vardı. Ahmet Aga ile TTO arasındaki abone farkı 24 Eylül 2016 tarihinde sıfıra inmişti. Ve tesadüfe bakın ki Ender'in ses kaydı 24 Eylül'de piyasaya sürüldü. Ender'e sorduğumda yani bunun bir kanıtı var mı sende dediğimde elimde bir kanıt
Ben bilerek şu an yorum yapmıyorum. İleride yorum yapacağım. Çünkü şu an tam emin değiliz olayın ne olduğu. Emin olduktan sonra yorum yapacağım.
yok demişti bana ama bunun böyle olduğunu biliyorum demişti.
Lazon hoş geldin.
Bense biraz araştırmayla bunun bir kanıtını yakalayabildim. Ve dediği gerçekten doğruymuş. Aynı gün Ahmet Aga ile aboneleri birebir aynı olduğunda video yayına sokulmuş. Ekranda gördüğünüz bu kayıt 19 Eylül 2016 tarihinde Ahmet Aga'nın kanalından Snapchat halinde web arşive kaydedilmiş. 5 gün sonra ise Ahmet Aga 772 bin aboneye ulaşınca, yani TTO ile eşitlenince 24 Eylül'de ses kaydı piyasaya sürüldü. Böylece artık Ender'in foruma yazdığı yazıyı az çok doğrulayabilen birisi var. Emrecan var. Hem de fotoğraflarla kayıtlı şekilde aboneler eşitlenince kasıtlı yayınlandığını gösteren de bir kanıt var. Tüm bu bilgiler ışığında geriye tek birisi kaldı. Geliyor sesin. Ender? Ender. Hayatın şu an iyi mi bari öncekine göre? Yani YouTube dönemi daha mı iyiydi senin için?
Yani aldığım arabayı göstereyim sana.
<laughs> Mükemmel.
Acıması yani çok komiğime geliyor işte o Ender battım falan. Yani ben Kanada'da yaşıyorum arkadaşlar. Hayatımı yaşıyorum. Ben rahatım yani. Kur'an ana hedefiydi zaten eğer fark ettiysen. İlk önce işte Kur'an laf alayım.
Evet.
Ondan sonra YouTuber'lar falan o kadar çok şey vardı ki. Hani tamam Kur'an olayı benim açımdan da bir hataydı yani. Doğru değil öyle bir şey demem benim de tabii ki ama hatırlamıyorum bile, dediğim gibi 15 yaşındaydım. Olaydan şu an ne kadar sene geçmiş? 6-7 sene falan geçmiş yani, inanılmaz bir süre ya.
Peki yani sen Ahmet'in yaptığına nasıl bu kadar eminsin? Kesin olarak yüklü.
Kanalına yükleyen videoyu. Videoyu kanalına yükleyen o.
Abi o an bilmiyordun ama.
İkinci kanalına yüklemişti.
Yani o an sen bilmiyordun Ahmet'in yüklediğini.
Yo yo, biliyordum Ahmet'in yaptığını o an. İkinci kanalına yüklemişti ve artı zombi resmi.
O zaman niye adamla video çektin abi?
Abi işte o gün işte şey dedik işte.
O an.
Anıl bana şey dedi Ahmet o zaman. Anıl işte arkamdan bana sen küfür ediyormuşsun da o yüzden ben de sinirlendim, o yüzden yükledim falan da işte gel birlikte şu videoyu çekelim de zaten sen battın da kurtuldun.
Wow.
Ben de yani ne yapayım yani, çocuk haklı dediğim gibi ben şu an sence o durumda olsam böyle salaklar yapar mıydım?
Wow.
Yapmazdım. Videoyu çekti, ben aslında direkt ondan özür diledim biliyor musun, ses kaydını görünce. Turgut abi dedim özür dilerim, çok özür dilerim dedi. O da sonra tamam dedi yani, öyle bir şey demedi. Sonraki bir gün bir baktım video yükledi.
Yani düşene bir de o da vurmuş ya.
Açıklama. Aa!
Yani YouTube Türkiye.
Yani ben olayı yani aslında Kur'an'a söylenen bir şey değil o. Ve insanların bunu alıp işte Allah'a sövdün, Allah'a neden sövdün gibi şeyler söylemesini anlamıyorum ben. O aşırı saçma mesela.
Evet evet.
Yani normalde Kur'an'a Allah falan küfür etmemiş. Onu editleyip öyle bir şey mi yapmışlar?
O dönem pişirildin ya.
Hani ses kaydını da dinlememiş.
Gidin ve hepiniz o ses kaydını yeniden dinleyin. Ender'in aslında Kur'an'a küfretmediğini, sadece sahte dediğini göreceksiniz ki bu büyük hatasının farkında. Peki niye hepimiz Kur'an'a veya Allah'a küfrettiğini düşünüyoruz? Çünkü o dönemde arkadan bıçaklayan YouTuber'ların tamamı, arkadaş bildiği adamların tamamı olayı böyle lanse ettiler. Bugün herhangi biriniz TTO Allah'a küfür ifşa adında bir video yayınlayıp 3 milyon izletirse birçok kişiyi hiç olmayan bir şeye inandırabilirsiniz. Ender'in yani TTO'nun sonu işte aynen böyle oldu. Bu videonun sonuysa kapanmadan sponsora bağladı.
Oğlum, hayır küfür etmedim diyor oğlum adam. Nasıl izleyebiliriz?
TTO küfür etti, ses kaydı.
Atayım mı? Aga kustum görünce. İbrahim videonu görüyor musun? Aga komik olduğunu söyle. Best mi? <laughs> İbrahim'in cici oluşunu görünce moralim yerine geliyor ya. Götü kalkmış falan diye. Ben de dedim ki şey işte ne demiştim? Yani bir şey demedim yani. Küfür bazı Ravaya Kezban. Harbiden ya. Şey diyor, Ender'i bırakamazsınız, Ender benim. Kanka profil resmindeki yorumlara baksana bak. Kafalarına bile beni koymuş. Ne kadar işsizliktir bu ya.
Yukarıda da Kur'an okuyorlar leş gibi amına. Bayrak.
Aga Ahmet'in tip bayağı komik aga ya.
Kanka yukarıda bir Kur'an okuyorlar var ya, sanki destan söylüyorlar böyle.
Niye öyle yapıyorsun sence aga? Uyuz oldum adam. Abi şu reisler ağlıyor ya aga, onlar çok efsane değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim başlıyorlar.
Ya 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 ya.
Benim de babam getirmiş Kur'an'ı, al oku diyor ama. Ender.
Hı?
Demin de babam getirmiş Kur'an'ı, al oku diyor ama. Güldüm içimde, böyle bir tebessüm ettim onu.
Siktir git o işte senin.
Sana babam Kur'an veriyor mu aga?
Kıran. Hayır.
Verse ne yaparsın babana?
Okumam yani sikimde Kur'an ama.
Harbiden ama.
Bence onlar fake amına koyayım. Okumam yani sikimde Kur'an ama.
Harbiden ama.
Ne?
Bence onlar fake amına koyayım.
Değil mi Kur'an?
Harbiden de yani nereden belli amına.
Okumam sikimde değil, bence onlar fake amına koyayım mı diyor.
Okumam yani sikimde Kur'an ama.
Harbiden ama.
Bence onlar fake amına koyayım.
Değil mi Kur'an?
Harbiden de yani nereden belli amına onları şey yazmış. Kim yazmış aga onları?
Bir de diğer çocuk sürekli Kur'an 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 diye sordu şuralarda.
Şey yazmış işte, peygamberler büyük ihtimal, ben de bilmiyorum ki.
Reis'en nereden bilen yalancı değil? Enes Batur'un ağzını açtığın anda kaçıyorum zaten. O kadar pislik bir ağız görmedim.
Bu arada yani Kur'an'a kitaba söven adam orada peygamber deyince peygambere de küfür eder bence. Bilmiyorum ya, edit mi değil mi? Orada sikimde değil diyor herhalde de. E baba şimdi bir şey diyeceğim. Sosyal medyada arkadaşlık kurulmaz. Özellikle sosyal medya fenomenlerine, yani 500 tane sosyal medya fenomeni varsa bunların 30'u 20'siyle falan anca arkadaş olabilirsin. Herkes için değişir tabii bu. Ama ben kendi açımdan böyle bakıyorum çünkü abi Herkes çok farklı. Herkesin hayat tarzı farklı. Kimisi çok hırslı, kimisi kıskanıyor. İşte kimisi geliyor sana böyle komplo kuruyor, şey oluyor. O yüzden dikkat etmek lazım. O yüzden ben bizim ekibi çok seviyorum. Kendi tarzımı da çok seviyorum bu konuda. Ben kimseyle muhatap olmam. Ha, tanışırım, sohbet ederim, muhabbet ederim ama gereksiz ya bu genelde ne biliyor musun? Samimiyetsiz samimiyetler kuruluyor. Yani orada beraber video çekmek için çok samimilermiş gibi. Aa kardeşim benim, seni çok seviyorum. Halbuki arkadan diyor vay amına kodumun çocuğu, senin abone sayını sikeyim ipne şey falan. Anladın mı? Bildiğin samimiyetsiz samimiyetler kuruluyor. O yüzden baba yani ben o yüzden bizim ekibi çok seviyorum. Herkesi kaç yıldır tanıyorum. Hiç kimseyle yayıncılık öncesinden tanıyorum herkesi. O yüzden biraz dikkat etmek lazım. Ha çok düzgün insanlar var, çok karakterli insanlar var ama dediğim gibi bence dikkat etmek lazım her daim. Bu hayatın her yerinde geçerli ama sosyal medya biraz daha böyle hani herkes böyle iş para gözüyle bakıyor. Her iş para, iş para. Ama kimse işte kardeşlik, dostluk, çoğunluk bunu umursamıyor. Ben bunu çok umursuyorum kardeşim. Benim Twitch'ten de YouTube'dan da daha önde benim arkadaşlığım, dostluğum, kardeşliğim, bunlar daha çok önde. Ha, insanlar buna dikkat etmiyor. Kimisi mesela buna dikkat ediyor ama ondan sonra diğeri aslında alttan alttan onu kıskanıyor. Alttan alttan onu yere düşürmek istiyor, takla atmak istiyor. Dostmuş, kardeşmiş gibi yanaşıyor, yanaşıyor, yanaşıyor. Aman koyayım, düştüğü anda götüne tekmeyi basıveriyor. Sosyal medyanın özeti baba. O yüzden abi siz de her zaman hayatınızda dikkat edin. Harbiden bak, bir insanı nerede tanırsın? Beraber kalırsın. Beraber yolculuğa çıkarsın. Ondan sonra mal alıp mal verirsin ya da işte borç alıp borç verirsin. Bir insanı bunlarla tanırsın. Orada yok beraber oyun oynamışız. Yok beraber işte şunu yapmışız. Abi bir insanı böyle tanırsın. Bak şu üçünü yap, o adamı tanırsın. Yolculuk dediğinde aklıma Atahan geldi. <laughs> Harbiden bak yolculuk, beraber kal, tatile git veya işte beraber bir evde kal. Bir de borç al, borç ver, bir ticaret yap. Bir insanı az çok böyle tanırsın. Tabii kalanı da artık senin sezgine bağlı. Ama sosyal medyada cidden tehlikeli. Dikkat edin. Her önünüze gelenle arkadaş olmayın. Her önünüze gelene her sırrınızı anlatmayın. Her önünüze gelenle samimi olmayın. Bunlara dikkat edin. Ender Taş. Ne bir de Charm diyordu ki abi benim Discord'umda bunun hakkında kanıtlar var diyordu. Ne bu giriş bileti diyor amına koyayım. Hani bu kaynaklar nerede Charm, ben bulamadım.
Ender'in Instagram hesabı kapatılmış. Ender kendi kanalında ufak bir video paylaşmış.
Merhaba arkadaşlar, ben Ender. Uzun bir süreden sonra bu girişi yapıyorum ve çok tuhaf geliyor. Bu videoyu çekmemin amacı öncelikle hepinize teşekkür etmek olacak. Gerçekten çok zor zamanlardan geçtim ve CharmQuell'in sayesinde insanlar
Direkt ikinci videoyu mu izle? Aha.
Merhaba arkadaşlar, şimdi asıl konumuza gelme vaktimiz geldi bence.